Herkese tekrardan selam. Şimdi şöyle bir şey yapalım istedim. Haftalık bir hafta neler yaşayabilirim? Hani neler olabilir? Genel işte aşk, iş, para, kariyer, hepsine bir bakalım istedim. Şimdi birinci deste olarak bunu hazırladım. İkinci deste olarak da bunu hazırladım. Şimdi eğer ben böyle seçemiyorum, böyle odaklanamıyorum diyorsanız da ilk destemin üstüne şöyle bir objeden koymak istiyorum. İkinci destemin üzerine de şöyle bir yaşayan kolye dediğimiz şöyle iki çeşit aslında papatya. Şöyle mavi görebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz herhalde. Koydum. Evet. Şimdi isterseniz videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. Ben birinci destemle başladım. Kartlarım gözüküyor mu? Evet. Şimdi pazartesi günü bir mahkemeniz olabilir. Yani bu mahkeme gerçek bir mahkeme olmayabilir. Sizin içsel bir mahkemeniz olabilir. Bir konuyla alakalı bir pişmanlık yaşayabilirsiniz dedi. Yani bir böyle içsel bir mahkemeniz, bir muhakemeniz, bir ne yapmalıyım ben acaba, nasıl ilerlemeli dediğiniz bir durum ya da işte böyle dediğim gibi bir konu hakkında işte bütün artıları eksileri önünüze serip düşündüğünüz bir dönem, belki de bir konuda pişmanlığınız olabilir dedi. Pazartesi günü hani bunu yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz.
Eril enerjiden beklediğiniz bir eril enerji varsa ondan bir haber alacak olabilirsiniz. Bu birebir bir haber olmayabilir. Bir şöyle söyleyebilirim. Bir arkadaş vasıtasıyla belki alabilirsiniz. Belki bir yerde storylerini takip ediyorsanız ya da Instagram'da vesaire ekliyse o şekilde bir haber alacak olabilirsiniz. Pazartesi günü ondan sonra bir muhakeme yapacak olabilirsiniz ve o konuyla alakalı bir pişmanlığınız olacak olabilir dedi. Kartlar burada pazartesi günü için. Salı günü için bir yolculuk gündeminiz söz konusu olabilir. Ya da şöyle söyleyebilirim. Bir hayatınızdaki bir eril enerji size karşı duyguları olabilir ama size karşı maske takıyor ve ben sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum demiş olabilir. O kişiden bir adım alacak olabilirsiniz, bir eylem alacak olabilirsiniz. Ya da şöyle olabilir. Siz artık kendinizi duygusal konulara bir süre kapatmış, bir hayal kırıklığı yaşadığınız için kendinizi duygusal konulara bir süre kapatmış ve daha çok hani eski konulara kapatmış, şöyle diyeyim, kendini eski konulara, ex partnere işte kapatmış, yeni enerjiler isteyecek olabilirsiniz ve bunun farkına varacak olabilirsiniz. Yani hayatınıza yeni birini almak isteyecek olabilirsiniz. Bu da sizin gündeminizde, salı günü gündeminizde olabilir. Belki de yeni birinden bir adım alacağınız için bu konu gündeminize gelebilir. Ama salı günü gündeminizde böyle biraz yenilik enerjisi var. Hani bir şeyleri belki de şöyle olabilir. Hani bir şeyleri yenilemek isteyebilirsiniz. İşte evinizi yenilemek isteyebilirsiniz. İş yerinizi yenilemek isteyebilirsiniz. Yani iş yerinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Yenilemek demeyeyim de değiştirmek isteyebilirsiniz. Bir yenilik gündemi ya da bir yolculuk gündeminiz söz konusu olabilir dedi kartlar. Hemen geldim çarşamba gününe. Çarşamba gününde biraz böyle kendinizi parasal anlamda yorgun hissedecek olabilirsiniz. Yani ben bu kadar çabalıyorum, çabalamamın karşılığı bu kadar olmamalı. Hani belki de düşük maaşınız vardır ve bundan memnun değilsinizdir. Çevrenizdeki kişilere de bunu biraz yansıtacak olabilirsiniz. Ama bu konuda beklediğiniz gündeme biraz hani ulaşmak için, beklediğiniz şeye ulaşmak için belki çarşamba günü ilk adım atılacak olabilir dedi. Yani bir hareketlenme olacak o konuyla alakalı. Bunu söyleyebilirim.
Şimdi geldik Perşembe gününe. Perşembe gününde biraz böyle kendimizi duygusal hissedeceğimiz, biraz duygusal konulara ağırlık vereceğimiz bir gün olabilir bizim için. Daha böyle belki de şöyle olabilir, bir kişiden özellikle ateş etkisi verdi bana burada. Yani Koç burcu olabilir, işte Aslan burcu olabilir, Yay burcu olabilir. Hani bu burçlardan olabilir. Bu burçlardan bir erilin adımıyla kendinizi biraz duygusal hissedebilirsiniz. Biraz böyle evet, böyle hani duygulanabilirsiniz. Belki mesaj atabilir, belki görüşmek isteyebilir birisi size ya da belki gerçekten bir elle tutulur, gözle görülür bir adım atabilir. Bu adım da sizi benim burada gördüğüm kadarıyla duygusallaştıracak. Hislerinizde bir artış olacak Perşembe günü. Şimdi gelelim Cuma gününe. Cuma gününe biraz parasal anlamda, hani çarşamba günü dedim ya, ilk adımlar atılacak parasal anlamda. Belki düşük maaş beklentiniz var. Bunu patronunuzla vesaire paylaşacaksınız. Bunun ilk adımları atılacak demiştim. Cuma günü bununla alakalı, yani parasal konularla alakalı size gelecek olan bir para söz konusu olabilir. Yani bunun adımları belki devam edecek olabilir. Hani parasal anlamda bir dengeye gelmeye başlama durumu söz konusu olabilir dedi kartlar Cuma günü için. Yani Cuma günü sizin parasal anlamda kendinizi iyi hissedeceğiniz bir gün olabilir dedi. Cumartesi günü için bakarsam da Cumartesi günü bu kendinizi çok veren tarafta sizseniz, yani böyle ve size şöyle biraz uyarı niteliğinde geldi aslında. Cumartesi günü eğer böyle hani birisi aklınıza gelip ben buna bir yazayım ya, hani böyle özellikle ex partner birisinden kastım. Aklınıza geldiyse ben çok yazmak istiyorum onu, hani mesaj atayım, bir şey diyeyim, ne diyecek, ne olacak derseniz bu iyi bir fikir olmayabilir benim burada gördüğüm kadarıyla. Yani böyle hep veren taraf sizin olmanız hiç hoş olmamış. Biraz karşı taraftan adım beklemeniz gerektiğini, yani biraz karşı tarafın adım atması gerektiğini, yani bir şeylerin değişmesi gerektiğinin aslında farkına varacak olabilirsiniz cumartesi günü. Çünkü bir şeyler gerçekten değişmeli. Size hizmet etmeyen şeyler hayatınızdan çıkmalı. Sizin kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir döneme girmeniz gerekmekte. Hani benim burada gördüğüm kadarıyla, ama cumartesi günü kendinizi böyle biraz arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz. Belki güzel bir gün olabilir sizin için. Kendinizi yıldızınızın parladığı ve etrafınızda da fark edildiğiniz bir gün olabilir. Belki toplu bir aktiviteye gidebilirsiniz. Orada beğendiğiniz ya da sizi beğenen birisi olabilir vesaire. Yani böyle biraz yıldızınızın parlayacağı bir gün olacak diyebilirim cumartesi günü için. Ama eski gündemleri bana kalırsa çok açmayın. Cumartesi günü eğer aklınıza ex partneriniz geldiyse ve bir yazayım bakayım Ne yapıyor diyorsanız bu iyi bir fikir değil. Benden size bir tavsiye, bunu yapmayın. Cumartesi günü yoğun bir şekilde bu his aklınıza gelebilir dedi çünkü kartlar bana. Pazar günü için şöyle yorumlayabilirim. Gizemde kalmış, gizlide kalmış bir şeyi, yani sizden saklanan bir şeyi öğrenecek olabilirsiniz. Evet, doğru cümleyi sonunda buldum. Yani böyle biraz iletişimle alakalı, biriyle alakalı sanki böyle arkanızdan bir şeyler konuşulmuş, bir şeyler edilmiş. Siz de bunu öğreneceksiniz. Yani o gizemler ortaya çıkacak gibi hissettim burada. Ve daha böyle kararlı başlayacağınız, bir sonraki haftaya daha kararlı başlayacağınız bir döneme, bu öğrendiğiniz şeyden sonra daha kararlı ve hani yolunda, o zaman ben de hani yoluma giderim dediğiniz, ben de hani hiç umurumda olmaz dediğiniz bir haftaya, bir sonraki haftaya başlayacak olabilirsiniz dedi kartlar. Pazar gününün enerjisinde yoğun bir şekilde gizli kalan şeylerin öğrenileceğinden bahsetti. Ya da şöyle olabilir, sizin bir takım korkularınız varsa işle alakalı, ya işimi kaybedersem, ya işte beni işten atarlarsa, ya bir şey olursa gibi bir korkunuz varsa bu korkular yersiz dedim. Yine zil çaldı ve o yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Tabii ki o videoyu durdurmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Tabii ki siz onları izlemeyeceksiniz. Neyse, ben kaldığım yerden devam edeyim. Daha böyle hani ne demiştim ki ben en son? Özellikle evet, bu işten istifa edeceğim dediğiniz ya da işte istifa, acaba beni kovarlar mı? Ya da istifa mı etmeliyim? Bir şeyler mi olmaya, böyle bir ikilemde kaldığınız bir durum varsa bu konu asılsız dedi. Çünkü ay kartı bize hem kendi korkularımızdan bahseder hem de aslında o korkuların biraz asılsız olduğundan bahseder. Birazcık da böyle hani gizemde kalan şeylerin, gizli kalan şeylerin açığa çıkacağından bahseder. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama parasal anlamda hanede bir bolluk yaşanacağını, özellikle pazar gününden itibaren bu bolluğu net bir şekilde hissedebileceğinizi buradan size söyleyebilirim. Çok güzel geldi birinci destem. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlk destem bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha videolar gelecek. Beklemede kalın. Hoşça kalın. Hey yo, ikinci desteği seçenler buradasınız diye ben başlıyorum. Şöyle şunu alayım bu arada. Ay, özür dilerim. Şunu alayım. Şöyle başlayalım ikinci desteme. Wow. Güzel başladık.
Oo. Evet. Şimdi gelelim ikinci desteği seçenler için. Pazartesi günü yeni bir iş başlangıcınız söz konusu olabilir. İşe yeni başlayacak olabilirsiniz ya da bunun ilk temelleri atılacak olabilir. Birinci yorumum bu olabilir. İkinci yorumum da beklediğiniz, istediğiniz birinden, özellikle toprak grubuysa bu kişi ya da bunun özelliklerini yansıtıyorsa, Boğa, Başak, Oğlaksa ya da bu enerjilerdeyse, yani daha böyle olgun, mantıklı, işte ayağını yere sağlam basan özellikle biri ise bu kişiden bir, zaten bu kişi de beklediğiniz biri benim burada gördüğüm kadarıyla, bu kişiden bir adım alacak olabilirsiniz. Yani haftaya pazartesi gününe güzel başlıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. İkinci desteği seçenler, özür dilerim. Pazartesi günü güzel gidiyor. Salı günü şöyle bir şey olabilir. Biraz böyle bir kadın, özellikle bir kadınla, sizden yaşça büyük bir kadınla bir mücadeleniz söz konusu olabilir. Bu işle alakalı olabilir. İşte belki aileden birisi olabilir. Biraz böyle ortalığı karıştırmaya çalışan bir kadın olabilir dedi. Buna biraz dikkat et dedi. Salı gününe biraz uyarı geldi arkadaşlar. Biraz böyle hani gerçekten şey yapabilir, hani ortalığı karıştırabilir bu kişi. Aman uymayın siz ona. Daha böyle hani mücadele edeceğiniz bir gün salı gününde de. Çarşamba günü. Arkadaşlar özellikle şunu söylemek istiyorum. Burada net bir şekilde hissettiğim şeyi söylemek istiyorum. Eğer ki yengeç burcuysanız ve su grubundan birini bekliyorsanız, yani su grubu dediğim işte balık, yengeç, akrep burçlarından biri bekliyorsanız ve siz de yengeç burcuysanız, hadi biraz daha şey yapayım, siz de su grubundansanız bu kişi hayatınıza geliyor. Net bir şekilde geliyor. Çarşamba günü bu kişiden bir geri dönüş alacak olabilirsiniz. İkinci desteği seçenler. Burada bunu söyleyebilirim. İkinci olarak yorumum şu olabilir. Çarşamba günü biraz anne gündemi söz konusu olabilir. Anne ile alakalı belki bir şeyler yapacak, belki sürpriz yapacak, bir şeyler hazırlayacak, bir şeyler yapacak olabilirsiniz. Biraz böyle hani çarşamba günü gündeminizde anne, duygusal konular, aile konusu, işte özellikle anne konusu gündeminizde olabilir dedi çarşamba günü için. Perşembe gününe geldiğim, perşembe günü dolu dolu aşkı hissedeceğiniz bir gün olacak. Yani perşembe günü gerçekten inanılmaz bir şekilde Aşkı iliklerinize kadar hissedeceksiniz ve yaşayacaksınız. Partneriniz vardır, romantik bir gün geçirebilirsiniz. Ex partnerinizden dediğim gibi bir geri dönüş alabilirsiniz. Ama yoğun yoğun bir aşkı iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir gün, Perşembe günü. Bunu söyleyebilirim. Cuma günü için daha böyle biraz bağlılık ve bağımlılıklarınızı tekrardan çalıştırabilirsiniz. Bu da nasıl olabilir? Şimdi birisinin size söylediği bir söz, hak etmediğiniz bir söz aklınıza gelecek olabilir. Ben bunları hak etmemiştim işte gibi böyle tekrardan bir yükselme durumunuz. Belki birinin aklınızdaki ex partnerin fotoğrafını görüp, videosunu görüp ya da herhangi bir şekilde ona tekrardan bir yükselme durumunuz söz konusu olabilir. Yani bağlılıklarınızı tekrardan çalıştırabilirsiniz. Bunu yapmayın. Cuma günü hani bunu asla yapmayın. Kimle uyumlandım bilmiyorum ama daha böyle bağlılık ve bağımlılıkları çalıştıracağınız bir gün olabilir de daha böyle tutkularınızın yüksek olacağı bir gün olabilir diyebilirim Cuma günü için. Cumartesi gününe geldik. Cumartesi günü çok güçleneceğiniz, aslında kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir dönemden geçecek olabilirsiniz. Burada şöyle bir senaryo çıkartabilirim size. Eğer ki beklediğiniz ex partneriniz varsa, işte mesaj atmasını bekliyorum diyorsanız, bu kişi size gelecek olabilir ama sizden aslında siz de böyle bir tepkiyi belki beklemeyeceksiniz ama siz normal tepki vermeyeceksiniz. Yani kollarınızı açıp aa ben seni bekliyordum, işte hoş geldin demeyeceksiniz. Daha böyle güçlü, kararlı ve dik duracaksınız. Daha böyle mesafeli duracaksınız benim burada gördüğüm kadarıyla. Ya da şöyle olabilir, ex partner sizi biraz yoklamak isteyecek olabilir. Acaba hala orada mı? Hala beni bekliyor mu? Çünkü biraz enerjiyi kesme durumunuz söz konusu olmuş benim burada gördüğüm kadarıyla. Cumartesi günü biraz böyle aklına düşecek, biraz sizden haber almak isteyecek olabilir. Ama siz de daha böyle güçlü duracak olabilirsiniz. Daha geriye dönme, hani ben artık geriye bakmak istemiyorum, ben ileriye doğru adım atmak istiyorum artık diyecek olabilirsiniz. Pazar günü için şöyle söyleyebilirim. Daha böyle biraz böyle iş gündemleri söz konusu olabilir. Benim burada gördüğüm açıkçası biraz işle alakalı bir yer değişikliği. Net bir şekilde bu geldi. Pazar günü gündeminizde bu olabilir. Yani işle alakalı net bir şekilde şehir değişikliği ya da ülke değişikliği yapacak olabilirsiniz. Özür dilerim. Bu arada hani şöyle de olabilir. Belki bir etkinliğe katılacak olabilirsiniz. Bir yüz yüze işte görüşmeniz olabilir. Hani bir etkinlik durumu olabilir. Yani bu da bir şehir dışında olabilir ama bir şehir dışı gündeminiz pazar günü mevcut dedi kartlar bana.
Sadece dediğim gibi Cuma gününe dikkat. Çünkü Cuma günü biraz bağlılık ve bağımlılıklarımızın artacağı bir gün. Artmasın, giden gitmiştir. Öyle düşünün. Yani sizin olan zaten size gelir. Hani bunu bilerek devam edin ve kimseye böyle enerji sürekli düşünüp enerji akıtmayın. Enerjinizi koruyun. Benim size buradan söyleyeceğim bu olabilir. Cuma gününe dikkat. Diğer günler gayet güzel geldi. Bir de salı günü birazcık bir kadının etkisiyle dış, yani o kadınla biraz mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz dedi. Ona dikkat edin. Onun dışında çok güzel geldi. İkinci destem de bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.